Doğal sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı öğreneceğiz. Kitabımızda tasarruf yapan İrfan biriktirdiği para ile bir bisiklet almak istiyordu. Bisikletçiye gittiğinde bisiklet fiyatlarının kampanya olduğunu gördü. <coughs> Bisikletlerin her biri <coughs> görseldeki gibi, buradaki görselimizdeki gibi 988 TL'ye satılıyordu. İrfan bir bisiklet aldığında yaklaşık kaç TL ödeyeceğini düşündü. İrfan yaklaşık kaç TL ödeyeceğini şimdi biz burada en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama yaparak bunu bulacağız. İki türlü bizim yuvarlama işlemlerimiz vardı öğreneceğimiz. Aslında birçok türü de var ama biz sadece şu iki türü öğreneceğiz. En yakın onluk, şöyle yazalım. En yakın onluk ve en yakın yüzlük. Zaten bu konuyu geçen sene de görmüştük. Belki biraz şimdi anlatınca hatırlayabilirsiniz. En yakın onlukta herhangi bir sayı, burada 988'i alalım. En yakın onlukta 988'i onluk olarak bir yukarısı ne 988'in 10 an gittiğimde 990, bir aşağısı da 980 olarak gözüküyor. Şimdi biz burada 988 hangisine daha yakınsa ona yuvarlıyorduk. O sayıya yuvarlıyorduk. Onu da nasıl buluyorduk? Eğer en yakın onluğa yuvarlayacaksak, en yakın onlukta işlem yapıyorsak biz birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağımızdaki sayı 8, 0'a mı daha yakın, 990'a mı daha yakın yoksa 980'e mi daha yakın? Ya da bunu şöyle de diyebiliriz. Buraya 10, buraya 0 da düşünebilirsin. 10'a mı daha yakın, 0'a mı daha yakın diye de düşünebilirsiniz. Tabii 988 990'a daha yakın. Çünkü 988'in 990 olması için ne lazım? 2 lazım. Ama 988'in 980 olması için de ne lazım? 8 lazım. Yani 988 990'a daha yakın. O zaman ne yapıyoruz? Yakın olana doğru bu sayıyı yuvarlamış oluyoruz. Yani eğer onluk en yakın onluğa yuvarlayacaksak 988'i 990'a yuvarlamış olmamız gerekecek. En yakın yüzlüğe yuvarlayacaksak gene aynı mantık. Sayımızı yazıyoruz. Bu sefer yüzlük olarak düşünüyoruz. 988, 988, 900'ün yani buradaki yüzler basamağındaki sayısının bir yukarısı ve bir aşağısı olarak bakıyoruz. 900'ün bir yukarısı 1000, bir aşağısı 900. Yani 988 sayısı 900 ile 1000 arasında. Peki ben burada nereye yuvarlayacağım? Gene düşünüyorum, 988 ile 1000 arasında 12 sayı fark var. Yani 12 yukarı arttırdığımda bu sayı 1000 olabiliyor. Aynı şekilde 88 de düşürdüğümde bu sayı 900 oluyor. Gene baktığımda en yakın onluk neresi? Yani en yakın yüzlük neresi? 1000 kısmı daha yakın halde. Çünkü birinde 12 gitmeniz lazım. 12 adım gitmeniz lazım. Diğerinde 88 adım gitmemiz lazım. Doğal olarak 988'i 1000'e yuvarlıyoruz. En yakın yüzlüğe yuvarlayacaksak. Şimdi kitabımızın 25. sayfasındaki örneklere bakalım. Sonra da alıştırmalarla konuyu pekiştirmeye çalışalım. Şimdi ihtiyacı olanlara yardım etmek isteyen Fatma kumbarasında 179 TL biriktirdi. Fatma'nın kumbarasında yaklaşık kaç TL biriktirdiğini bulalım. Fatma kumbarasında 179 TL biriktirmişti. 179 TL'nin yaklaşık kaç TL olup belirlenirken en yakın onluğa ve yüzde yuvarlama iki yöntemimiz var. Şimdi en yakın onluğa yuvarlama yöntemimizde nereye bakıyoruz? Eğer en yakın onluğa bakıyorsak, yani 179, şöyle biraz daha görünür bir kalem rengi seçeyim. 179, burada bakmamız gereken sayımız, eğer onluğa yuvarlayacaksak onun bir gerideki basamağı, bak onluğa bu yuvarlayacaksak bir gerideki basamağa dikkat etmemiz lazım. Yani 9'a, yani birler basamağına. Şimdi 179 onluk olarak gittiğimde ne olacak? 180 ile 179, 170 arasında. Hangisine daha yakın? 180'e mi, 170'e mi diye baktığımda görüyorum ki 180'e daha yakın. Çünkü 9, 179'un 180 olması için 1 lazım. 179'un 170 olması için de 9 geriye gitmesi lazım. Doğal olarak 180'e daha yakın. En yakın yuvarlama yaparken 180 olacak 179. Bir de en yakın yüzde yuvarlama var. Burada da yüzlük dediği için gene bir önceki basamağa bakıyoruz. Yani onlar basamağındaki sayıya, rakama bakıyoruz. 100, yani burada da 7. 179'da 100 hangi yüzlükler arasında diye baktığımda 200 ile 100 arasında 179. Şimdi buradaki 7 ya da 79 200'e mi yakın yoksa 100'e mi yakın diye baktığımda 179'un 200 olması için 21, 100 olması için de 79 gerekiyor. Doğal olarak 200'e daha yakın.
Bu işin daha basit yani kurallaştırabilirsiniz. Nasıl? 0, 1, 2, 3, 4 ise eğer rakamlarımız aşağıya doğru bir yuvarlama işlemi yapıyoruz. Şöyle aşağı oku yapayım. Eğer 5, 6, 7, 8 ve 9 ise bu sefer de yukarı doğru bir yuvarlama yapacağız. Nasıl bir örnek verelim? Mesela 2854 sayısı. İlk önce en yakın onluğa bakalım. En yakın hangi onluklarda? 2860 ile 2850 onlukları arasında. 2854. Şöyle yuvarlak içine alayım, karışmasın. Şimdi en yakın onluğa yuvarlamak için onluğun bir önceki basamağına, yani birler basamağındaki rakama bakıyorum. 4. 4'e baktığımda 0, 1, 2, 3, 4 nereye gidiyordu? Aşağıya. O zaman nereye yuvarlanacak bu? 2850'ye yuvarlanacak. Gene aynı mantıkta 2854'ü bu sefer yüzler basamağına göre yuvarlayalım. Hangi yüzlükler arasında olduğuna bakıyorum. 2900 ile 2800 arasında. Burada nereye bakacağım? Burada yüzlüğe yuvarlayacağım için bir önceki basamak onluktaki rakama, onlar basamağındaki rakama bakacağım. Onlar basamağındaki rakam 5. Bakıyorum 5, 6, 7, 8, 9 yukarıya yuvarlanıyor. Yani 2854 2900'e yuvarlanmış olacak. Evet, burada diğer örneklere bakalım. Şimdi 3618 sayısı bize <clears throat> neresi dendiyse, yani en yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlanmamız hangisi söylendiyse ona göre bakıyoruz. Eğer onluğa yuvarlayacaksak birler basamağındaki sayıya, eğer yüzlüğe yuvarlayacaksak, bak yüzde onluğa yuvarlayacağımız zaman ne yapıyoruz? Bir geri basamağındaki birler basamağındaki rakama bakıyoruz. Yüzler basamağını yuvarlayacağımız zaman da yüzler basamağının bir geri basamağındaki rakama bakıyoruz. Tabii En kolay, aslında en güzel yolu bu sayıların hangi onluk ve hangi yüzlükler arasında olduğunu çözümleyip yapmaktır. O daha uygundur. Mesela 3618 sayısı hangi onluklar ve hangi yüzlükler arasında olduğunu ilk önce bulmam lazım. 3618 sayısı 3620 ve 3610 arasında.
Öğretmenim.
Şimdi hangi onluklar arasında olduğuna baktıktan sonra bu sayı hangi rakama, hangi sayıya daha yakın olduğuna bakıyoruz. Yani burada 18 sayısı 20'ye mi daha yakın yoksa 10'a mı daha yakın? Baktığımda 20'ye daha yakın. Doğal olarak biz 3618'i şöyle gösteriyor yuvarlama işlemleri. 3620'ye yuvarlıyoruz. Yani yaklaşık 3620 eşittir anlamında şuradaki işaret. Diyelim ki bizi yüzler en yakın yüzlüğe yuvarlamamız istendi bu sayı. Ne yapacağız? Gene aynı şekilde 3618'i bu sefer hangi yüzlükler arasında diye bakacağız. 3618 sayısı 3600 ile 3700 sayısı arasında. Ne yapıyorum? Bu sefer de 618 sayısına yüzlük olduğu için 618 sayısının 700'e mi yoksa 600'e mi daha yakın olduğunu bakıyorum. Doğal olarak baktığımda 618 600'e daha yakın. Çünkü 600 olması için 18 geriye gitmesi lazım. 700 olması için de 82 ileriye gitmesi lazım. Bir farklı bir şey deneyip şöyle çok büyük mü oldu acaba? Neyse, çok verimli olmadı sanırım. Büyüteç kullanıp daha iyi görün diye yapacaktım ama çok verimli olmadı galiba. Diğer sayıya bakalım. 6954. Bunu da az önce gösterdiğim gibi sadece ilgili basamakların rakamlarına bakarak yapalım. Eğer en yakın onluğa yuvarlayacaksak 6954'ü ne yapıyorum? 4'e bakıyorum. 4 ne oluyordu? Aşağıya yuvarlanıyordu. 0, 1, 2, 3, 4. Hangi sayılar arasında, hangi onluklar arasında olduğuna bakalım. 6970, 6960 arasında. Aşağı yuvarlayacağım için ben bunu 6960'a yuvarlayacağım. En yakın yüzlüklerine baktığımda 6964 hangi yüzlükler arasında diye bakıyorum. 7000 ile 6900 arasında. Nereye doğru yuvarlanacak? Burada en yakın onluğa bakıyoruz tabi. 6. Hatırlarsanız 5, 6, 7, 8, 9'da yukarıya doğru yuvarlanıyordu. Yani 6964 7000'e yuvarlanmış olacak. Şimdi <clears throat> alıştırma kısımlarını da yaparak konuyu biraz daha da pekiştirelim. Şimdi baktığımızda Serpil bu hafta 8633 saniye boyunca ödevlerini kontrol etti. Serpil'in ödevlerini kontrol ettiği süreyi saniyeyi biriminden en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayınız demiş. Şimdi bunu beraber yapalım. Altay, mikrofonunu aç.
Açtım öğretmenim.
Şimdi 8633 sayısını en yakın onluğa yuvarlayacağız. Sayıyı yazıyorum. 8633. 8633 sayısı hangi onluklar arasında?
Evet. 8700 ile 8800.
Şimdi onluklar arasında bir kere bir de 8700 ile 8800 arasında olabilir mi 8633?
Olmaz öğretmenim.
Değil mi?
<laughs>
Sen bir de yüzlüklere göre yuvarladın. Ama biz ne dedik? En yakın onluğa yuvarlayacağız dedik. Hangi onluklar arasında? Bir daha düşün bakalım.
40 ile 30.
Yani 8630 ile 8640 arasında. Peki nereye yuvarlayacağım ben bunu?
Evet.
8630'a mı yoksa 8640'a mı?
8630 öğretmenim.
Neden?
Çünkü 3 var en sonda birliklerde.
3. Evet. Birliklerde 3 var. 3 aşağı doğru yuvarlanmamız gerektiğini gösteriyordu. Yani aşağıya yuvarlanıyor.
4'e kadar aşağı.
Ya da şöyle düşünebilirsin. 33 30'a daha yakın, 40'a daha uzak olduğu için 8630'a yuvarladık diyebilirsin. Peki kapat mikrofonunu.
Evet. Tamam.
Efe Kambil, sen aç mikrofonu.
Efe Kambil. Efe duymuyor galiba. Nursima sen aç mikrofonu.
Öğretmenim.
Ha, duydu.
Ne oldu?
Efe.
Buraya ses gelmiyor.
8630
Bekleyin, ben çıkıp da.
Nursima sen aç mikrofonunu.
Öğretmenim,
Efendim Nursima.
ben ilk derse girmediğim için dersi anlamadım.
Tamam, şimdi birlikte yapalım o zaman. Hem de senin için bir anlamlı olur. Şimdi 8633 sayısını yüzlüklere yuvarlayacağız. En yakın yüzlüğe. Peki bundan önce ilk önce bizim yapmamız gereken 8633 sayısı hangi yüzlükler arasındadır sence?
8600.
8600 ile
8700.
çok güzel 8700 arasında bu 8633 sayımız. Peki bu 8633 sayısı 8600'e mi daha yakın yoksa 8700'e mi daha yakın?
8600'e.
Neden?
Çünkü ona daha yakın.
Yakın olduğunu nasıl anladın peki?
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Geliyor Efe, mikrofonu kapat.
Tamamdır. Kapat.
Şimdi burada doğru yaptın Nursima. Anlayışımız şu şekilde olacak. İki türlü farklı yöntemimiz var. Bakıyoruz 633 sayısı 600'e mi daha yakın? Yani sadece yüzlüklerine bakıyoruz sayıların. 600'e mi daha yakın yoksa 700'e mi? 600 olması için 33 geriye gitmesi lazım. 700 olması için de 67 ileriye gitmesi lazım. Doğal olarak 600'e daha yakın olduğu için 8600'ü seçiyoruz. Bu birinci yöntemimiz. Bir de ikinci yöntemimizde bu sayının onluk kısmına bakıyoruz. Onluk kısmında ne var? 3 var. Eğer o onluk basamaktaki rakamda 0, 1, 2, 3, 4 ise aşağıya doğru yuvarlanıyor. Eğer 5, 6, 7, 8, 9 ise de yukarıya doğru yuvarlanıyor. Şimdi bir anlayabildim mi? Nursima?
Anladım.
Tamam. Yani biz burada 8633'ü 8600'e yuvarlamış olacağız. Kapatabilirsin mikrofonunu. Efe sen aç mikrofonunu.
Evet, bir de biz burada bitirelim. Burayı da siz yapın. 26 ve 26. sayfada bu da kitabımızda yapılmış olsun. Diğer derste görüşürüz.